Nathan 5 yıldır birlikte olduğu kız arkadaşı Emily'yi 7 Ağustos 2012'de bir trafik kazasında kaybeder. Emily tam bir internet bağımlısıdır ve ölümünün ardından Nathan kız arkadaşının tüm sosyal medya hesaplarını kapatır. Fakat ölümünden 13 ay sonra 4 Eylül 2013 günü Emily'nin Facebook hesabı aktif edilir ve Nathan'a bu hesaptan mesajlar gelmeye başlar. Bu mesajlar şu şekildedir. Merhaba, sen kimsin? Emily'nin hesabından mesaj almam çok garip. Tamam o zaman her kimseniz ileride lütfen kendi hesabınızdan bana mesaj atın. Merhaba, Suzan, Emily'nin hesabını kullanan sen misin? Merhaba, bu pazar bir yerlere gidelim mi? Sen kimsin lan? Otobüsteki tekerlekler. Lütfen kim olduğunu bana söyler misin? Başlangıçta Nathan bu mesajları Emily'nin annesi Suzan'ın gönderdiğini veya arkadaşlarının yaptığı kötü bir şaka olduğunu düşünür ve mesajları önemsemez. Fakat mesajlarda Emily'nin ölümünden önce çıkmayı planladıkları bir geziye ve yol için seçtikleri Well on the Bus şarkısını gönderme yapıldığı görünce korkmaya başlar. Aldığı her mesajın ekran görüntüsünü kaydedip arkadaşlarına yollar. Bir süre sonra Emily, Nathan'ın fotoğraflarında kendisini etiketlemeye başlar. Bunu fark eden bazı arkadaşları Nathan'a bunun bir virüs olabileceğini söylerler. Bazıları ise arkadaş listesinden silmeye başlar. Tüm bunlara rağmen Nathan, ölen kız arkadaşıyla bir şekilde irtibata geçiyor olduğunu düşünerek Facebook hesabını kapatmaya niyetlenmez. Nathan, Emily'nin hesabını kullanan kişiye bunu neden yaptığını, neden resimlerde kendini etiketlediğini sorar. Fakat cevaplar oldukça anlamsızdır. Bir süre sonra ise Nathan'ın söylediği şeyleri tekrar etmeye başlar. Daha sonra Nathan bu mesajları daha önceki konuşmalarından alınmış cümleler olduğunu fark eder. Bu mesajlar gönderildiği yeri tespit etmeye çalışır ve karşılaştığı sonuçlar onu bir kez daha korkutur. Bu mesajlar gelmeye başladığından beri Emily'nin Facebook hesabına giriş yapılan yerler Nathan'ın evi, iş yeri ve Emily'nin annesi Suzan'ın ev adresi olarak görülmektedir. Birkaç gün sonra Emily'nin hesabından ilk kez daha önceki mesajlardan bağımsız bir mesaj gelir. Mesajlar tam olarak şöyledir. Spor ayakkabılarım koşuda, dışarısı gerçekten soğuk. Gerçekten soğuk. Soğuk. Nathan lütfen dur. Soğuk. Donuyorum. Neler oluyor bilmiyorum. Şeklindedir. Olaylardan sonra Nathan artık geceleri uyuyamaz hale gelir. Facebook hesabını kapatmayı düşünür. Birkaç gün sonra Emily'nin hesabından bu fotoğraf gönderilir. Burası Nathan'ın evidir. Fotoğraf dış kapıdan çekilmiştir. Nathan bu fotoğrafı gördüğünde garajdadır. Tablet bilgisayarından arkadaşa yazdığı son şey olur. Bir arkadaşımda kalacağım, eve girmeye çok korkuyorum.